Cümleten hayırlı akşamlar canlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben böyle işten geldim, evimi süpüreceğim. Ondan sonra sobamı yakacağım. Sobamın kovasını da boşaltıp dolduruyorum. Sobamın kovasını da boşaltıp dolduruyorum. Lamba patlamış ya bu alkolün. Karanlıkta dolduruyorum sobayı.
Evet. Oğlumun çıkardığı şöyle korneci çekerken korneci çıkarmış. Nasıl çıkardıysa artık. Nasıl takacağım bunu? Düşmem inşallah. Düşmem çekerken. Yok oğlum ya. Onun yeri eskimiş bunun, iyiydi.
Ne yapalım? Takamıyor muyum?
Mecbur takacağız. Sen bunu bir daha yap Yiğit. Alnından öperim seni. <laughs> Bir daha korneci aşağı. Yavaş çek yavaş. Bozulmuş burası. Tamam çık. Aman kurban olayım sen elleme.
Tamam, sen çek.
Geri çıkartayım ondan sonra. Bozulmuş korneci. Yiğit ne yapıyorsun? Aşağı in. Aşağı in kuzum. Şimdi vallahi çökerim ha.
Düşeceğim anne.
Vallahi aşağı üstü çökerim şimdi. Korna yeri bozulmuş ya. Dikkat etmek lazım. Eskimiş kaç yıl ne olacak? 30 yıl olmuş korna yerini taktıralı. Evet. Ver, beyazı ver yiğidim. O tarafı vereceğim kuzum. Başı. Ha. Kızışmasın. Bak ver bana. Ver onu. Ver yiğidim. Soba yandı mı Yiğit?
Yandı.
Artık kornacı yeri çok eski ya. Yıpranmış. Açılmış araları. Dökülüyor.
Sen elleme, ben çekerim ya baba.
Ne yapayım?
Bekle. Ay, en baştaki korna yeri düşmüş. En baştaki korna yeri düşmüş. Onu takmak lazım ya. Şimdi şöyle çekip. Ne yapıyor Yiğit'im?
Elma alıyor.
Ay çok tatlı ya. Elleme elleme, bırak oynasın. Kaç içeri Yiğit'im?
İçeri mi, kafesin mi içeri?
Kafese Acıkmıştır ya.
Yok ya. Ver bir.
Kat.
Kaç kuzum kaç. Ha?
Bak nasıl bak bak bak. Çok tatlı.
He? <laughs> Evet, evin neşe kaynakları. Aziz Allah, şefaat ya Rabbim. Ezanımız okundu. Evet, sobamız da yandı. Evet, mutfağa geldim. Şu turşu kuracağım arkadaşlar. Sobanın başında. Şöyle makineyi de dizdim, çalışıyor. Çiçeğim ne yapıyorsun? <laughs> Evet, evimin gülü. <laughs> Ama utanıyor, çok utanıyor. Evet, sobanın başına gideyim şöyle sizle beraber yapayım. Kızım o bidonu getir canım ya. Şuna yapak yiyelim. Bak ne yapacağım biliyor musun? Şöyle başını alacaksın en başta. Şöyle. Şöyle küçücük keseceğim. Aslında başını almana gerek yok ya. Bence de başını alma bak. Başını şöyle yap sadece ucundan yiyelim. Bu başı kısaymış zaten.
Böyle değil mi?
Şöyle bak. Sadece ucunu al. Çok uzun olan al yiğidim sadece. Bazı çok kısa olanlar var, elleme. Lokantalarda var ya ucunu ellemiyorlar ha fazla. Öyle değil. Elinde kesemiyor mu? Şöyle yiğidim bak. İki elin ucuna şöyle al. Şöyle canım.
Olmuyor anne ya.
Niye?
Yapamıyorum. Ne olacak anne ya? Bir şey olmaz.
Bak. Tut dur. Ha onu yap. Çok kesiyorsun ucunu kuzum.
Bu seferlik anne.
Kokma yapar ya, çürür.
Tam bu seferlik öyle oldu.
Ha öyle keseceksin. Ha tamam. Bıçak kesmiyor mu?
Kesmiyor işte.
Ciddi misin?
Onu ver.
Ha bu iyi kesiyor. Bir deme. Ha bak oldu şimdi. Yo kesiyor bıçak. Sen kesemiyorsun kuzum.
Hmm.
Bu daha çok kesiyor. Yıkarken yaprakları temizleyecektim vallahi yoruldum iyiydim ya. Okul nasıl?
Normal iyi.
İyi mi?
İyi.
Çok durgunsun. <laughs>
Ne?
Niye durgunsun kuzum?
Ne diyeyim ki?
Sen de konuş.
Ne konuşayım?
İçinden ne geliyorsa onu konuş. Ben dinlerim seni.
Bak ya, İçimden hiçbir şey gelmiyor.
Nasıl yani?
Bildiğin hiçbir şey gelmiyor. Sen bir şeyler aç da öyle konuşacak bari.
Oy, oy. Dersler nasıl dersler?
Güzel.
Yazılı?
Notlar.
He.
E söyleyeyim mi yani?
<laughs> Batanla çırağın batan gibime geliyor.
Yok ya, sınıfta kalacağım.
Çalış kuzum çalış çalış. Kimseden fayda yok. Ciğerim. Oku kuzum oku. Bütün çabamız sizin için, ikiniz için ablanla. Hayat zor. Yapayım vereyim de bari arkadaş. Yesin.
Kim? Kim?
Hasibe.
Hmm.
O da vuruyormuş.
Hmm.
Benim de aynı. Çürüyor diyor. Fatoş diyor. Senin elin lezzeti var diyor. Ne yaparsam yapayım seninkinin aynısı çürüme yapıyor diyor.
Doğrudur.
Süsberi daha bitmemiş. Pazarda var. Buse ne yapıyorsun kızım? Ders mi çalışıyor ya?
Gitti ya.
Ders çalışıyor.
Bu sen. Dersi dağıtıysa ses çıkmıyor. Bu sen şu çayı demle canım ya. Kettle'a su kattıydım mutfakta, kaynadı zaten. Bir bak kuzum.
Bakayım.
Hadi canım.
Hani altı almama gerek yok o zaman ya.
Bence de.
Ama içinde su yokmuş abla.
Onu da al kuzum o zaman. Vallahi bir bardak getir, susadım ya. İçim yandı niyeyse. Soba iyi yandı ama. Kapat bir biraz.
Çok çok kessem ne olur?
Ne gibi kuzum?
Birini Birini çok kessem ne olur?
Hiç iyi olmaz. Bir şey olmaz ondan ya. Sadece ucuna al, yiyelim ucuna. Kuzum.
Hani bekle su getiriyorum şunu bir
Yıllar ne çabuk geçiyor ya. Daha dün gibi seni doğurdum. Vallahi billahi.
Al.
Ver kuzum ya. Vallahi içim ya. İçiyor mu yiyelim?
Ne olmuş, çürümüş.
Çok çürük değil kuzum. Baban çalışıyordu şimdi. Yemek molası, yemek molasında.
Şu an.
Allah'ım kolaylık versin bu saatte çalışanlara inşallah. Biberlerimi hazırladım canlar. Şimdi kuracağım. Belki tarifi alan da olur. Şöyle iki baş sarımsak da doğradım. En altına biraz katacağım.
Şöyle katayım. Belki tarif işinize yarar. Şöyle doldurayım bari. Biber tazeymiş ama maşallah. Yani ortasına biraz daha şöyle sarımsak katacağım. Şimdi tam dolduracağım. Yiğidim bir su bardağı. Bu sen nerede yiğidim? Bu sen nerede?
Odasında.
Çağır hele kuzum. Bana malzemeleri veriversin ya. Canım.
Abla annem çağırıyor. Geliyor.
Hı, bitti.
Efendim anne.
Bu sen o yerdeki malzemeleri getiriver ya.
Ne malzemesi?
Sirkeyle tuz vardı yerde. Bir tane yemek kaşığıyla da bir tane çay bardağı getir.
Hani o sirke miydi ya?
He kuzum ya. Heh, buldum.
Getiriyorum.
Şöyle. 5 yemek kaşığı kaya tuzu atacağım canlar. Şöyle kaya tuzu olmasına özen gösterin. 5 yemek kaşığı. Turşuların erimemesi için, uzun ömürlü olması için. Şöyle 5 çay bardağı da sirke katacağım. Üzüm sirkesi katacaktım ama kalmamış. Şöyle elma sirkesi katacağım. Şöyle 5 çay bardağı. 5 yemek kaşığı kaya tuzu. 5 çay bardağı sirke. Evet. Soğuk suyu da dolduruyorum. Şöyle üzerine de plastik. Şöyle turşuyu yukarı kurumaması için turşu koruyucu katıyorum. Böyle tam dolduracağım. Heh.
Biraz sallayayım da tam gitsin her yerine. Evet. Turşumuz hazır. 15 gün sürer ya da 20 gün. Çünkü havalar soğudu artık. Vallahi yazdan daha ucuz şimdi turşu malzemeleri. Hem de havalar da soğudu. Evet canlarım, lütfen kanalıma abone olup like atıp destek verin. Küçük de olsa yorum atın. Çünkü yorumla like kanalı öne çıkarıyor. Zaten bedava. Desteklerinizi esirgemeyin. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Evinizden bereket, yüzünüzden gülücükler eksik olmasın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. En güzel akşamlar sizinle olsun. Görüşürüz.